Sevgili dostlar, İslam'da hayat nizamında kadın ve erkeğin eşit olduğunu öğrenmek isteyen varsa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizatihi hayatına baksın. Elem yecidike yetimen feâvâ. Biz seni yetim bulduk, barındırmadık mı? Ve vecedeke dâllen fehedâ. Bütün yollar kapanmıştı. Önünü göremiyordun. Yokluktaydın. Biz sana yol göstermedik mi? Ve vecedeke âilen feagnâ. Yiyecek bir şeyin dahi yoktu. Boşluktaydın. Açtın tabiri caizse. Feagnâ. Biz seni zengin kılmadık mı? Bu ayetin neden bu kadar önemli olduğunu anlamak için o günün Mekke'sine gidip Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Allah Teala kimle ayağa kaldırdı? Kimle elini tutturdu? Kiminle ticaret, siyaset ve imamet makamındaki yolculuğunu başlattı? Tabii ki Mekke'nin en güzel, en asil, en zengin, en dikkat çeken tüccar hanımefendisi Hazreti Hatice validemizde. Hazreti Hatice validemiz Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ortak ticaret yapıyorlar. Kervanları var, develeri var. Onlarla uluslararası ticaret yapıyor. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şirketin %50 hissedarı oluyor. Niye? Kârına ortak oluyor. Sonra hayatlarını birleştirdiklerinde onun ticaretteki asil duruşunu, doğru sözlü oluşunu, paylaşırken elinin titremeyişini, o riski alıp uzaklarda ürünleri satıp gelen ve ticareti de kendi gibi güzel yapan emin sıfatıyla emanete en güzel şekilde riayet ederek çok güzel kazançlar sağladığını görünce, bereketli insan olduğunu görünce Hazreti Hatice bizatihi kendisine evlenme teklif ediyor. İslam'da kadının ticaret yapmasına bugün hala soğuk bakanlar var. Madem sünneti konuşuyoruz, madem İslam'ı konuşuyoruz, Hazreti Hatice'siz bir sünnet olur mu? Ona ilk iman edendi, sen yetimi barındırırsın, sen kimsesizlerin kimsesizisin, sen fakiri fukarayı gözetirsin, sen akrabana hep hizmet edersin. Ya Muhammed, ben inanıyorum sen Allah'ın elçisisin diyerek ilk iman eden kadındı. Mekke'nin en çok kazanan tüccar hanımefendisi o gün vardı, bugün de olabilir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinde ne buyuruyor? Estağfirullah. لِلْرِجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبُوا وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبْنَ.
Erkeklere kazancında ne varsa miktar olarak kadınlar için de aynı o miktar geçerlidir. Ne demek bu? Bir kadınla ortaksak, bir kadın bir erkekle ortaksak %50, %50 kazancını paylaşabilir. Kim uygulaması? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Mal Hazreti Hatice'nin, servis Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın. Şirket Hazreti Hatice validemizin, şirketi yönetmek Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın. Öyleyse eşler de şirketin ortağı olabilir. Bugün ülkemizde ve birçok dünya ülkesinde evlilikle beraber zaten bizatihi o an itibariyle bütün kazançlar ortaksa, ticarette de yeteneği varsa, eşlik edebiliyorsa o insanın da hayata ortak olması son derece önemlidir. Sevgili dostlar, hayat müşterektir diyoruz ama hep annemizi, ablamızı, eşimizi geride bırakıyoruz. Bu kadın işi değil, erkek işi. Halbuki kadınların zihin dünyası erkeklerden çok daha başka çalışır. Olayların önünü ve arkasını tahlil etmede daha maharetlidir. Neden mi? Birçok şirketin müdürü ya da müdür yardımcısı mutlaka olmazsa olmaz bayanlardan olur. Neden? Çünkü meselenin arka cephesini çok daha iyi görürler. Hareketleri çok daha iyi okurlar. Bir sonraki adımı nasıl olması gerektiğini de uyarıcı olarak yetkililere bildirirler. Sevgili dostlar, daha titiz, daha dikkatli, evi yöneten insan, bütün insanları yöneten kocayı, çocukları, evdeki aile büyükleri yöneten insan, hayatın içinde, ticarette de yönetmeyi erkekten bir adım daha önde bilerek yaptıkları için onların dünyalarını, zihinlerini, kalplerini, iş becerilerini, birçok işi birden aynı anda yapabilme sanatını kullanmak adına hayatı paylaşmanın faydalı olacağı kanaatindeyiz. Zira hastaneye gittiğimizde eşimizle bir hanımefendinin muhatap olmasını arzu ediyorsak, okula gittiğimizde muhatap olacağımız anne şefkatiyle okulda da evladıyla ilgilenecek bir hanımefendi öğretmen istiyorsak onlara iyi davranacağız. Elin hamuruyla erkeğin işine karışma deyip onların ticaretteki, cemiyetteki yerlerini alt üst etmeyelim. Tabii ki hanımefendi, beyefendi her iki cins de toplumdaki duruşlarını korumak durumundadırlar. Sevgili dostlar, kadın erkek eşittir ama kadına odun taşıttırılmaz, kömür taşıttırılmaz, hurda taşıttırılmaz. Ağır vasıta kamyonlar, otobüsler artık hiçbir erkek kalmazsa kullanmak durumunda kalabilirler. Tabii ki çok güzel kullananlar var. Ama her işin bir yakışanı vardır. Nasıl mutfağa her gün giren bir kocayı görmek istemezse çocuklar, annenin mahallidir orası.
Babanın yapması gereken işleri de annenin değil babanın yapmasını ister. Hem ebeveyn hem de çocuklar. Hayatı paylaşalım derken birbirlerimizin rollerini çalmayalım. Ben de yaparım. Evet, yemek pişirebilirsin beyefendi. Ancak hanımefendinin saltanatını bozmadan, ben annenizden daha güzel yemek yapıyorum demeden, ticaretteki kazancı da eşit ölçüde paylaşmayı Kur'an söylüyor bize. Onun için bu paylaşımın ruha, hayatın akışına uygun olduğunu bilerek paylaşım yapmakta fayda var. Bir şirkette erkek çalışanınıza 1000 lira, bayan çalışanınıza 800 lira veriyorsanız ve ikisi de aynı işi yapıyorsa bu adaletsizliktir. Sesleniyorum sevgili dostlarıma. Ya kadın ne yapıyor? Harcayacak yeri yok. Öyle demeyin. Hakkını verin. Hakkını verin ki hakkını alasınız. Birçok sektörde işini en güzel şekilde başarıyla, muvaffakiyetle yapan hanımefendilerin dünyada iz bırakan, markaları yöneten firma yetkilileri olduğunu görüyoruz. Bu da bizim göz aydınlığımız, göz nurumuz, sevinç kaynağımız. Ancak sektörel manada bir cinsiyet ayrımının yapılmasında uygun görmüyoruz. Din insanı olarak mı? Hanımefendi de lazım, beyefendi de lazım. Tüccar mı? Hanımefendi de lazım, beyefendi de lazım. Siyasetçi mi? Hanımefendi de lazım, beyefendi de lazım. Ve her iki sektörün, her cinsin de adaletle, ahlakla, medeniyetle, ehemmiyetle, edeple işlerini çok güzel yapması lazım. Evet, hayat müşterektir. Kadın erkek eşittir ama her ikisinin dengelerini, her ikisinin hassasiyetlerini koruyarak bunu yapmayı tavsiye ediyorum. Bizi okutan, büyüten, yetiştiren, hayatımıza dokunan yüksek lisans tezimizi, doktora tezimizi o ince bakışlarıyla yaptıran Tülay hocama ve çok kıymetli Zeliha hocama, ilkokul öğretmenim Meliha hocama ve çok kıymetli, kıymetin en büyüğünü hak eden çok kıymetli annemin ellerinden öpüyorum. Onların da ekonomiye çok büyük katkıları oldu. Ve bize alışverişi öğrettiler. Anneciğimin kenardan köşeden arıttırdığı o güzellik, küçük hareketleri evimizin ekonomisine bereket getirdi. Öğretmenimin okulun kantinin paralarını müdürün kontrolüyle bankaya benimle göndermesi, işletme master'ımı yaparken İngilizce hazırladığım işletme master'ımı Türkçe tercümesinde yap, tezini öyle istiyorum. Zira sonra bu tezi okumak isteyenlerden İngilizcesi olmayanlar istifade edemezler. Zahmet olacak ama bunu da yap diyen Tülay Bozkurt hocama teşekkür ediyorum. Ve iletişim medya doktorumun tez hocası Zeliha Hepkon hocama da çok teşekkür ediyorum. Aydınlık bakışıyla, Cinsiyetleri ayırmadan, kucaklayarak herkese hitaben yazılacak olan metinleri, makaleleri, konuları, çıkışları, dipnotları ehemmiyetle bizle paylaştığı için. Tüm annelere, tüm babalara, tüm hanımefendi ve beyefendilere hayatı kucaklayarak, paylaşarak çok daha güzel, anlamlı kılacağını hatırlatıyorum. Bildiğinizi sizlerle paylaşıyorum. Affınıza sığınıyorum. Teşekkür ediyorum. Bereketli bir hayat diliyorum. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık efendim.